Merhaba sevgili Tokyo Gizli kanalımın ileri gelenleri. Ve kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın sırrı. Yağmur Yüksel'le evliliği neden bir ölüm kalım kararıydı? Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Son zamanların en dikkat çekici çiftlerinden biri olan Baktis ve Imaok'un ilişkisi, Blood Flowers'ta ekranda tanıştıktan ve gerçek hayatta sevgili olduktan sonra ilişkilerinin derinliği nedeniyle merak konusu olmaya devam ediyor. Birbirlerine olan bağlılıklarını ve aşklarını her fırsatta dile getiren bu çift evliliğe doğru büyük bir adım attı. Ancak bu evlilik sadece bir ilişki değildi. Barış Baktaş için bir yaşam sanatı ve ölüm kararlarıydı. Peki genç aktör neden böyle bir Nogali Barbie sık sık Yukas ile olan ilişkisinin kendisi için çok daha derin bir anlamı olduğunu vurguladı. Evlilik yolculukları sadece duygusal değil, aynı zamanda hayat değiştiren kararlar ve zorluklarla doluydu. Bari, Yugo'ya duyduğu sevgi ve güvenin o kadar güçlü olduğunu görüyor ki bu hayatındaki en önemli değirmenlerden biri haline geldi bu sebeplerden dolayı Bar'ın ifadesine göre evlenme kararlarını sadece iki kişinin birliği olarak değil, bir tür varoluş mücadelesi olarak görüyordu. Yumoyukas ile evlilik bir anlamda onun için yeniden doğuş gibiydi. Sa ile hayatınızı paylaşacağınız bir eş seçmek basit bir karar değildi neredeyse. Ölüm kalım meselesiydi çünkü. Onunla her durumda hayatınız boyunca birlikte olacağınızı bilmek sadece sevgi değil, aynı zamanda sorumluluk, güven ve olgunluk gerektiriyor. Bar, YMO ile geçirdiği her anın ona hayatının geri kalanını şekillendirecek işlevler kazandırdığını hissettiğini fark etti. Çiftin evlilik yolunda karşılaştığı en büyük zorluklardan biri yoğun çalışma programları ve medyanın baskısıydı. Ancak tüm bu zorluklara rağmen birbirlerine olan sevgileri ve güvenleri bu engelleri aşmalarını sağladı. Yuka erkeklerin geri döndüğünü görüyor, bu hayatlarındaki en büyük spor Ve birlikte olduklarında her şey daha kolay hale geliyor. Çift, duygusal ruh hallerinin sadece aşkla ilgili olmadığını, aynı zamanda saygıyı anlamak ve birlikte büyümekle ilgili olduğunu vurguluyor. Barış, bunun sadece bir ilişki değil, bir yaşam biçimi olarak ortaya çıktığını düşünüyor. Hugo ile bu yolculuğu yorumlayarak iddia ediyor: sadece bir eş değil, aynı zamanda bir yoldaş, bir arkadaş. Ve en önemlisi bir takımı edindi bir düşünce evliliği ebeveynler farklı zorluklar ve her çift için testler olanlar ve yangın birbirlerine olan bağlılığı onları daha güçlü kılıyor. Bey'in sarsıntılarında herhangi bir engeli aşabilecek kadar. Biz Baptist'in evlenme kararlarını bir yaşam ve ölüm meselesi olarak görmesi, ilişkisine ne kadar ciddi ve derinden yaklaştığının en büyük kanıtıdır. Jacquemus ile geçirdiği her anı hayatında bir dönüm noktası olarak görüyor. Ve birlikte daha birçok engeli aşacaklarına inanıyor. Bu evlilik hem profesyonel hayatına hem de kişisel gelişimine büyük katkı.